Bunu bir tık daha değiştiriyorum ya. Sana bir şey sormak istiyorum ya. Geçen hafta pota gitti ya.
Evet.
Dedik ya aslında beni pota göndermek istediler yani. Ölçüm pota gitti yani.
Evet.
Yani tamamen bir komplo gibi bir şey vardı seni pota göndermek için.
Yani tamamıyla komplo mu bilmiyorum ama madem hani böyle duygusal yaklaşıyoruz ya, onu yazmayalım, bunu yazmayalım diye. Benim sitem ettiğim konu, ben hastaydım ve hani yine de elimden gelen her şeyi yaptım.
Tamam. Evet yani geçen hafta oldu zaten.
Bu doğru değildi benim için.
Aynen öyle.
Çağatay.
Konuşma abi benimle. Vallahi bak İlhan istemiyorum.
Ya konuşmayın vallahi, cidden boş verin ya bu konuları.
Gerçekten. Gerçekten ben bunu bak burada çok kırıldım. Ben bunu net söylüyorum. Burası bir yer, buraya herkes bir umutlarla geliyor.
Baba.
Benim böyle iğrenç bir düşünce içine girdiğimi düşünüyorsan bak ben dün gece Furkan'a da söyledim bunu.
Aga. Biz seninle bunu dün gece konuşmadık mı? Biz sana dün gece konuşmadık mı bunu?
Ama gelip burada bunu bak ben yarın konuşacağım.
Ben burada anlatmadım.
Ben böyle ama bak ve benim burada sana inan bir gram şeyim yok. Sen burada ben şunu Merve'ye de dedim. Merve'nin doldu burada ikiniz birbirinizi çok yanlış şeye getiriyorsunuz ve insanlara yanlış lanse ediyorsunuz. Bak burada duygusallığı yapan ikinizsiniz abi.
Dün akşam seninle olan kırgınlıklarımı bitirdim. Öyle düşünüyordum.
Şimdi bu hafta İlhan var, İhsan var, Merve de var. Diyorlar ki bize bilerek pota gönderdiler. Sen geçen hafta bunu yaşadı. Bu konuyla ne düşünüyorsun?
Bence hepimizin kendini hatırlatması gereken sadece bir şey var. Biz buraya yemek yapmaya geldik, boş beleş konuşmaya gelmedik. Yani yemeğimizi yapalım, yemeğimiz konuşsun artık. Bu kadar böyle kulistir, bilmem nedir. Yani şimdi onlar kulis yapıyor ama yarın bir gün hepimiz yine birleşeceğiz. Yeni takımlar oluşacak. Bu sefer orada başka bir kulis oluşacak. Burası başka bir şey söyleyecek. O ne dedi, bu ne dedi. Bunu bıraksak da birazcık artık yemek mi yapsak acaba diye düşünüyorum.
Bravo İrem be. Bunu bak İrem bunu söyleyecek en son insan sendin be.
Teşekkür ederim. Bundan sonra lütfen telefonlarımıza da dikkat edelim. Arkamızda küçücük minik fareler var.
Ya ne fark etti sanki, ne fark etti Allah aşkına?
Onları durduralım. Bunlar hiç hoş değil ama başkasının telefonundan çekip göndermek falan. Bu da bence illegal.
Ya işte benim kötü niyetim.